Ben size şunu söyleyeyim. Yani on beş Temmuz nasıl anlaşılır? Günün birinde nasıl çözülür? on beş Temmuz'u siz bana dört beş kişilik bir e, bilirkişi heyeti kurma izni verin. Bir pilot, yani hava harekatı açısından değerlendiriyorum. Diğer harekatlar açısından değil de Akın Öztürk ve hava harekatı açısından değerlendiriyorum. Bir pilot, ben de istihbarat subayım, bir istihbarat subayı, bir radarcı, bir de başkan. Dört kişilik bir heyet oluşturun ve bu heyete üç veri verin. Akıncı üssündeki on beş Temmuz gününden, o gün gündüz saatlerinden on altı Temmuz'da bütün bu faaliyet bitene kadar ki bütün kamera görüntüleri, ancak ham kamera görüntüleri, oynanmamış ham kamera görüntüleri, bütün uçaklarla yapılan bütün ham telsiz konuşmaları, bunu özellikle belirtiyorum çünkü rejim sonradan kesilmiş, biçilmiş, kamera görüntüleri kesilmiş, biçilmiş, oynanmış, detayına burada girmeye gerek yok.
Oynamalar.
Ee, telsiz konuşmalarını yayınladı ve radar izleri. Bir radarcıya da bunları inceletirim. Radar izleri ne verin? Bu üç veriyi verin. Bu dört kişilik heyete. Bir haftada size on beş Temmuz Hava Harekatı'nın ne olduğunu ne olmadığını çok net ortaya koyar.
Evet.
Yani kim nereyi bombaladı, bombalamadı, kara kutulardan çıkan verileri de buna ekleyebilirsiniz. Ama ona bile gerek yok. Telsiz konuşmaları. Çünkü uçak izi esastır. Yani uçağın radar izi nerede bulunduğunu zaten gösterir. Ne yaptığını, ne yapmadığını, irtifasını, hızını, her şeyini gösterir. Bunları verin. O gece karargahta olan bütün olayları aydınlatacak kamera görüntülerini verin. Hepsi ham görüntüler olsun. Bir günlük kapsamda bunları verin. Olay bir haftada çözülür.